Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Belirli integralde alan çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Y eşittir x artı iki, y eşittir eksi x ve y eşittir x kare parabolü arasında kalan düzlemsel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi öncelikle şu dik koordinat sisteminde bu ifadeleri bir çizip gösterirsek. Şimdi öncelikle bir tane parabolümüz var. Kolları yukarıya bakan ve orijinden geçen y eşittir x kare. İkincisi y eşittir eksi x. O da ikinci açıortay doğrusu. O da orijinden geçen bir doğrumuz olacaktır. Bu da y eşittir eksi x. Üçüncüsü ise arkadaşlar, şimdi bir de bu kesişme noktaları e, x kare ile eksi x'i eşitlersek kesişme noktalarından birisi eksi bir olacaktır. Yani şuradaki değerimiz eksi bir. Yerine yazdığımız zaman da görüntü bir çıkacak. Öbürü ise e, e, y eşittir x artı iki doğrusunu çizeceğiz. X'e sıfır verirsek y'yi ikide kesecek. iki noktası şurası olsun. Y'ye sıfır verirsek x'i eksi iki noktasında kesecek. O noktada şu nokta olsun arkadaşlar. Şimdi ikisinden geçecek şekilde bir de şunların kolunu da uzatalım arkadaşlar. Şu parabolün kolları uzasın. Şu şekilde olsun. Şu parabolümüz. Şimdi şuradan da geçen bir tane doğrumuz olacak. Şimdi bizden istediğim hem bu doğru arkadaşlar, hem parabol, hem de y eşittir eksi x olduğundan dolayı şu arada kalan bölgenin alanı soruluyor. Bunu yaparken de şunu yapacağız. Eksi birden sıfıra kadar, eksi birden sıfıra kadar doğru denkleminden yani x artı ikiden alttaki y eşittir eksi x doğrusunu çıkartacağız. Eksi kullanırsak bir artı x de buradan gelecek. Bunun, bunun integral değerini alacağız. Ve şuradaki bölgenin alanını bulmuş olacağız. İkinci kısımda ise şuradaki alanı bulacağız ve toplayacağız. Burası da yine kesişme noktasını bulmak için doğru denklemiyle yani x artı iki ile parabol denklemi olan x kareyi birbirine eşitlersek şu ifadeleri karşıya atarsak sıfır eşittir x kare eksi x eksi iki. X'e x eksi ikiye artı bir. Buradan köklerimiz iki ve eksi bir gelecek. Yani şu kesişme noktasının değeri ikiye eşit.
Öbür integral değerimiz ise sıfırdan ikiye kadar doğru denkleminden x artı ikiden alttaki parabol denklemi yani x kareyi çıkartacağız ve integral değeri alacağız. Şimdi burayı düzenlersek iki x olacak. iki x'in integrali arkadaşlar x karedir. ikinin integrali ise iki x'tir. Sınır noktalarımız eksi bir ve sıfır. sıfır yazarsak sıfır gelecek. Formülden gelen eksi parantez açtık. Eksi bir yazarsak içerisi e, bir eksi ikiden eksi bir gelir. Eksi eksiden de burası artı bir olacak. İkinci kısma geçersek buranın integral değeri ise arkadaşlar e, şu olacaktır. X'in integrali x kare bölü iki. ikinin integrali iki x. X kare integrali x küp bölü üç. Sınır noktalarımız sıfırdan ikiye kadar. iki yazarsak ikinin karesi dört bölü ikiden iki. iki çarpı ikiden dört. ikinin küpü sekiz. sekiz bölü üç gelecek burası. Düzenlersek burası altı eksi sekiz bölü üç. on sekizden de sekiz çıkarsa buranın değeri de on bölü üç olarak bulunur. Artık bu iki değeri toplayacağız. on bölü üç ile biri toplayacağız. bir artı on bölü üçten sonuç on üç bölü üç olarak gelecektir. Doğru yanıtımız Edirne. İkinci sorumuz arkadaşlar. Y eşittir x kare, y eşittir x, x eşittir bir ve x eşittir iki doğruları arasında kalan düzlemsel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi fonksiyonumuzun arkadaşlar grafiklerini çizerek yerini tespit edelim. Şimdi y eşittir x kare parabolü kolları yukarıya bakan orijinden geçen bir grafik. Y eşittir x doğrusu da birinci açıortay doğrusu. O da orijinden geçen arkadaşlar. Şu şekilde bir grafiktir. Açıları da kırk beş kırk beş diye tam ortadan ikiye bölecek. Ve bir de x eşittir bir ve x eşittir iki doğruları. X eşittir bir doğrusu şu olsun. X eşittir iki doğrusu da şu olsun. Bunların arasında kalan bölge yani şuranın alanı isteniyor. Buranın alanı da sınırlarımız belli. birden ikiye kadar üstteki fonksiyon yani doğru grafiğinin denkleminden alttaki fonksiyon parabol yani x kareyi çıkartacağız ve integral değerini alacağız. Bu ifadenin integral değeri x kare bölü ikiye eşit. Eksi değeri ise x küp bölü üçe eşit. Sınır noktalarımız bir ve iki. Öncelikle iki yazarsak ikinin karesi dört bölü ikiden iki eksi ikinin küpü sekiz bölü üç gelecek. Eksi diyeceğiz. bir yazarsak bir bölü iki eksi bir bölü üç olacak.
Şimdi e, çıkartma işlemlerini yaparsak burası eksi iki bölü üçe eşit. Eksi burası ise paydaları eşitlenirse bunu üç ile bunu iki ile eşitleyeceğiz. Buradan da bir bölü e, kaç gelecektir arkadaşlar? bir bölü altı gelecektir. Eksi ile çarptık. Eksi bir bölü altı. Buradan da payda eşitlersek e, eksi beş bölü altı olur. Yalnız integral değeri arkadaşlar negatif çıkmayacağı için e, bunu da eksiyle çarparsak buranın değeri beş bölü altı olarak bulunmuş olur. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Y eşittir x küp artı üç x kare eğrisi ve y eşittir x artı üç arasında kalan düzlemsel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bunu dik koordinat sisteminde göstermeye çalışırsak arkadaşlar. Şimdi bu eğri grafiğini sıfıra eşitlersek x kare parantezine alırsak köklerimizden birisi sıfır olacaktır ama orası çift katlı kök. Diğer kökümüz ise eksi üç gelir. Tahmini şöyle bir grafik olacaktır arkadaşlar. Şöyle gelip x ekseni sıfırda çift katlı kök olduğundan teğet olacak ve yukarıya doğru giden bir grafiktir. Öbür doğrumuz ise şimdi x'e sıfır verirsek y'si üç olacak. O nokta şu nokta olsun. üç noktası. Y'yi sıfır verirsek x'e eksi üç. Eksi üç aynı zamanda şu noktaydı. Şimdi şuradan geçen ve aynı zamanda üçü de geçecek arkadaşlar. üçten de geçecek. Şöyle bir doğru denklemi olacak. Bize şuradaki alan ve şuradaki alanın değeri kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şurası da eksi üç noktası. Şimdi bunu bulurken şöyle yapacağız. Bir kere bunları birbirine eşitleyeceğiz ve kesişme noktalarını bulacağız. X küp artı üç x kare eşittir x artı üç. Bunları bu tarafa atarsak x küp x'in yanına getirirsek eksi x artı üç x kare eksi üç eşittir sıfır. Burayı x parantezine alırsak x kare eksi bir artı üç parantezine alırsak x kare eksi bir eşittir sıfır. Sonrasında x kare eksi bir parantezine alırsak burası x artı üç olur. Eşittir sıfır. Köklerimiz bir, eksi bir ve eksi üç olacaktır kesişme noktaları. Onlardan birisinin zaten bu olduğunu biliyorduk. Öbür kesişme noktası şu ikisinin şurası eksi bire eşit. Diğer kesişme noktası ise şuradaki apsis değeri bire eşit.
Şimdi biz öncelikle şuradaki alanı bulacağız. Burası eksi üçten eksi bire kadar üstteki fonksiyonumuz yani eğri grafiğinden x küp artı üç x kareden doğru denklemini çıkartacağız. Eksi x eksi üç ve bunun integral değeri bulunacak. Artı diyeceğiz. Diğeri ise eksi birden bire kadar doğru denklemi yani x artı üçten eğri denklemi eksi x küp eksi üç x kareyi çıkartacağız ve bunun integral değerini alacağız. Şimdi şu kısmın integral değeri arkadaşlar dört çıkacak hesaplarsak. Bu kısmın da integral değeri dört çıkacaktır. Bu ikisinin toplamı da sekiz olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan. Birim karelerden oluşan şekilde y eşittir eksi x kare parabolünün grafiğin üstünde ve altında kalan bölgeler farklı şekilde boyanmıştır. Buna göre boyalı bölgelerin alanları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi öncelikle bu y eksenine göre simetrik bir şekil olduğundan dolayı sadece sağ bölgedeki alanların oranı yine bu alanları oranı verecektir. O yüzden sadece e, x ekseninin arkadaşlar aslında daha doğrusu y ekseninin sağ tarafındaki kalan bölgeyi inceleyelim. Öncelikle şu sıfır noktasından üç noktasına kadar şimdi şuradaki alanı hesaplarsak burası sıfırdan üçe kadar e, integral değeri arkadaşlar eksi x karenin değeri hesaplanacak. Yalnız bu x eksenin altında olduğundan dolayı bunu da eksiyle çarparsak aslında burası sıfırdan üçe kadar x karenin integrali. Bu da x küp bölü üç eşittir. Sınır noktalarımız sıfırdan üçe kadar. Sonucumuz yirmi yedi bölü üçten dokuz birim kare çıkacak. Şimdi şu alanı dokuz birim kare bulduk. Şimdi bundan şurası bir. Şurası da her biri bir e, alana sahip olduğundan dolayı toplamda burası beş birim kare alandır. Toplam dokuz bulmuştuk. dokuzdan beşi çıkarttığımız zaman kırmızı bölgelerin alanı dört birim kare olacaktır. Şimdi bir de şunu yapacağız. Normalde şu alan bir. Şuradaki her bir alanda bire eşit olacak. bir, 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 bir şeklinde yaparsak toplamda beş, sekiz, dokuz birim kare olur. dokuz birim kareden dört birim olan kırmızıyı çıkartırsak dokuz eksi dörtten pembe renkli bölgelerin alanları da beş birim kare olur. O zaman oranımız dört bölü beş çıkacaktır. Doğru şıkkımız Ceyhan.
Yukarıdaki grafikte y eşittir x kare, y eşittir x kare bölü iki ve y eşittir x doğrusu arasında kalan düzlemsel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şu parabolle doğrunun kesişme noktasını bulacağız ve şu ikisi arasındaki kalan alanı bulacağız. O yüzden bize şu sınır noktası yani apsis noktası lazım. X kareyi eşittir x dedik. Buradan x parantezini alırsak burası x çarpı x eksi bir eşittir sıfır olur. Kesişme noktaları sıfır ve bir. Yani aslında şuradaki kesişme noktası bir. Biz sıfırdan bire kadar üstteki fonksiyonumuz x kareden alttaki fonksiyonumuz aslında şu parabolik grafik değer x kare bölü iki olacak. Bunun değerini çıkartıp integral değeri alacağız ve şuradaki alanı bulmuş olacağız. Şimdi diğer kesişme noktasını da bulmamız lazım. Bunun için de şu ifade ile şu ifadeyi yine birbirine eşitledik. X kare bölü iki x kare bölü iki eşittir x. İçler dışlar yaparsak x kare eşittir iki x, x kare eksi iki x eşittir sıfır. Köklerimiz sıfır ve iki gelecek. İkinci kesişme noktası da şurası iki. Bir de biz birden ikiye kadar üstteki fonksiyon yani şu x'ten alttaki fonksiyon x kare bölü ikiyi çıkartacağız. İntegral alacağız ve bu alanları toplayacağız. Şimdi şuna geçersek burası x küp bölü üç eksi burası da x küp bölü altı olur. Sınır noktalarımız sıfırdan bire kadar. Burası bir yazarsak bir bölü üç eksi bir bölü altı payda eşitlersek sonuç bir bölü altı olarak bulunur. Buraya gelirsek x'in integrali x kare bölü iki eksi x kare bölü ikinin integrali x küp bölü altı olacak. Sınır noktalarımız ikiden bire kadar. Öncelikle iki yazarsak ikinin karesi dört bölü ikiden iki eksi ikinin küpü sekiz bölü altı olacak. Eksi bir yazarsak bir bölü iki eksi bir bölü altı. Düzenlersek birincisi dört bölü altı gelecektir. Eksi ikinci kısım ise şimdi burayı üç ile eşitlersek iki bölü altı gelecek. onu da eksiyle çarparsak eksi iki bölü altı. Buradan da çıkartma işlemini yaparsak iki bölü altı gelir. İkisini de toplayacağız bulduğumuz sonuçları. bir bölü altı ile iki bölü altıyı topladık. Sonuç üç bölü altı. Bu da sadeleşirse bir bölü iki olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan.
Son sorumuz arkadaşlar. Y eşittir x kare artı bir parabolü ile y eşittir x artı bir doğrusu arasında kalan düzlemsel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bunları çizelim öncelikle dik koordinat sistemimizde. Şimdi birincisi aslında bir birim yukarıya ötelenmiş bir parabol grafiği. Şöyle bir grafik olacaktır. Şurası bir noktası. Burada e, y eşittir x kare artı bir. Şimdi diğerine geçersek diğeri de bir doğru denklemi. X'e sıfır verirsek y'yi birde, birde kesecek. Y dediğimiz değer arkadaşlar şurası. Y'nin bir olduğu değer. Y'ye sıfır verirsek x'imiz eksi bir olacak. Eksi bir de şu nokta olsun. Bu iki noktadan geçecek şekilde bir doğru çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir doğru olacaktır. Bize arada kalan bölgenin alanı, yani şuranın alanı soruluyor. Şimdi şurası sıfır noktası olduğu için bizim şuradaki kesişim noktasından x'i yani apsisini bulmamız lazım. Bunları da birbirine eşitliyoruz. X kare artı bir eşittir diyeceğiz x artı bire. Birler birbirini götürecek. X'i de bu tarafa atarsak x parantezine alırsak x eksi bir olacak. Buradan da köklerimiz sıfır ve bir olarak bulunur. Demek ki şuranın apsis değeri bir. O zaman integral değerine geçersek sıfırdan bire kadar üstteki fonksiyonumuz doğru denklemi yani x artı birden alttaki parabol denklemini çıkartacağız. Eksi x kare eksi bir ve bunun integral değeri. Şimdi eksi bir artı bir birbirini götürdü. İntegral alırsak burası x kare bölü iki eksi x küp bölü üç olacak. Sınır noktalarımız sıfırdan bire kadar. bir yazarsak burası bir bölü iki eksi bir bölü üç olacak. Alt sınırı yazmıyoruz. sıfırı yapacaktır. Payda eşitlersek çıkartma işleminin sonucu bir bölü altı olarak bulunur. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.